Bir yıldır neden video atmadım? Cevabı video açıklamasında. Açıklamış. Ne yapıyorsun sen abi? <laughs> Motorcudan postayı yedi, bu da posta koymaya gidiyordu amına koyayım. Ama bu da önüne kırmış bildiğin, ayıp lan. Eldiveni falan da yok. Allah'tan yeri değmemiş oğlum, motor üstünde kalmış elleri. Ne küfür etmiştir o da, amına koydumun oğlu. Orospu çocuğu. Amına koydumun oğlu. Kalktı mı lan adam? Lan ne hızlı gitmeseymiş, adam yolu kapatmış amına koyayım.
Ne oldu ne ne? Nasıl
Adamı bir de taşıdılar amına koyayım. Adamın bir yeri kırıldıysa daha da kötü. Bunlar ne diyor ya? Krasıl. Oğlum burada bir Ankara kokusu alıyorum ya. Vallahi Ankara ya. Direkt bak yoldan ve Ankara kokusunu aldım ya. Ankara kokusunu direkt bak geldi. Ankara mı buraya? Ha tamam, Ankara işte.
on sekiz ton bu araba, on sekiz ton. Sen ışıkta on sekiz ton bu araba.
Reis. Bağırmayın.
<laughs> on sekiz ton!
on sekiz ton bu araba.
Sen sen ışıkta
on sekiz ton.
Reis.
on sekiz ton bu araba.
Bağırmayın.
duruyorsun sen.
on sekiz ton bu araba.
Tamam, tamam dayım, dayım, tamam. Tamam dayı,
Jandarmaymış, beni deli etme.
Işıkta duruyorsun.
dayı.
Beni deli etme.
Uza, tamam kardeşim sen de.
Ben senin önüne kırmadım. Ben senin önüne kırmadım.
Tamam tamam uzatma.
Gömer mi?
Bak.
Sen, sen gömemezsin. Ben seni gömerim. Ondan sonra da
Kar kardeş. Kardeş gözünü seveyim işine bak.
Önüne kırmadım, şey yapmadım, yolcu yok.
İşine bak hadi.
artist. Kimliğine mi güveniyorsun?
Sen boş ver abicim.
Kimliğine mi güveniyorsun lan?
Ya boş ver cahil çocuk cahil.
He?
Boş ver sen. Ekmeğine bak abi, sen işine bak. Gel abi sen.
Bir şey anlamak istiyorum.
Anla.
Sen araba de, hareket ediyor muydu araba?
He?
Işıkta mı duruyordu?
Lan bunun görüş alanını biliyor musun sen?
Tamam, biliyorum.
Tamam uzatmayın uzatmayın kardeş.
Biliyorsan niye bu cahilliği yapıyorsun?
Biliyorum. Cahillik
Bir de
Tamam uzatmayın uzatmayın.
değil, sen,
jandarmayım diyorsun.
Al.
Sen bunun eğitimini almıyor musun?
sen yerinde oturuyorsun. Sen yerinde oturuyorsun.
Sen ne yapıyorsun?
Araban yerinde oturuyor, anlatmaya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Kardeş uzatma tamam.
Bak,
Ne sen ayakta mı sürüyorsun arabayı amına koyayım?
Ha, tamam, hakkını helal et.
Uzatma kardeşim.
bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Uzatma tamam.
Yok, kavga etmek istemiyorum.
Tamam uzatma.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten edemem benimle kavga da.
Özür dilerim.
<laughs> Zaten benimle kavga edeyim mi?
Kaçarken bu hareket yapılmaz.
Yapmadım ben sana.
Erkeklik
Ne?
değildir.
Ben sana hareket yapmadım.
Bak.
Dedim ki
Kaçarken ne diyorsun lan
Tamam tamam.
çıkardım.
Ha abi benim de işim var hadi <laughs> gözünü seveyim bak.
denmez, o erkeklik değildir. O kimlik erkeklik değildir, tamam mı?
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Hakkını helal et. Sen de yapma.
Tamam uzatma.
Durduğun yerde
Ya bir siktir git bin arabanı işte ya.
yapma.
Kardeş uzatma uzatma gözünü seveyim. Gerek yok akşam akşam gerek yok. Tamam gerek yok.
Taş mı atacak amına koyayım? <laughs> Taş alıp atıyormuş. Orospu çocuğu diye.
Ha, haklı haksızı boş ver.
<laughs>
Ben çalıyorum.
Kalp kırmaya gerek yok bak.
Önüne kırma.
Tamam haklı haksızı boş ver.
Ben
Abim. Sen, e, işi, <coughs> sen devam et abi sen işine bir arabaya bin işine bak abi uzatmaya gerek yok boş ver.
Dayı bin artık git.
ne yapıyorsun?
Polis çağırıyor.
Çağır.
Polis çağırıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Polis çağırıyor.
Çağır. Ne yaptın?
Sinkaflı hareketlerle takip.
Neyi tahrik ettin? Neyi kanıtlayacaksın?
Bu ne?
Ya yapmadım, yapmadım.
He?
Bir tane
Abi
<laughs> Böyle yapmış adam amına. <laughs> Galaxy elli iki Prime'la abone olmuş. Fuck you driver. Fuck you. Fuck the boss. Fuck the system.
kapat telefonu kapat kapat.
Kardeş bak, arabanın önünde kamera var. Çıkartırım seni kamerayla mahkemeye.
bak.
O kimliğini de iptal ettiririm.
Dedim ki bak. Bak dedim ki git dedim, git benimle uğraşma dedim.
Tamam mı? Böyle mi git diyorsun sen?
Lan öyle yapmadım ya.
Böyle mi git
<laughs> Git dedim babalık. Aynısını biz yaşamıştık böyle bir olayı ya. Üf, anlatırım. Ama arkadaşlarımla bir gün bir yayın yaptığımda anlatırım.
diyorsun?
Böyle bir, bir şey söyleyeceğim.
Kamerayı çıkartayım mı?
Ben hareket çeksem durur muyum? Ben bu arabayı basar giderim. üç yıl geçse yetişemem.
Kardeş kardeş.
Ben sana ben sana heh, tamam heh, öyle de
Özür dilerim tamam. Hata benim. Tamam.
Özür dilerim.
öyle de.
Özür dilerim. Ama ben önde kırmadım.
Tamam uzatmayın bak.
Kırmam.
Çocuk R attı bu arada. Çocuk R attı bu arada. O jandarma mandarma kamera dedi ya, R attı.
Allah'tan ekipmanı varmış çocuğun. Ananı sikeyim. Oğlum yeşil yanmıyor mu? Oğuzhan Prime'la abone olmuş. Aramıza hoş geldin. Oğlum yeşil yanmıyor mu adama? Amına kodumun çocuğu ya. Oğlum basıyor basıyor geç. Adama yeşil yanıyor ya. Şu piçe bak amına koyayım. Ekipmanı olmasa var ya. Öldü öldü direkt öldü. İyi bir yerine bir şey olmuyor ya. Ekipman harbi önemli. Bir de hava yağmurlu da abi. Motorda sürüyorsan yağmurlu havada hız yapmayın. Batin Sanni Prime'la abone olmuş. Aramıza hoş geldin. Arabayla bile millet yavaş sürüyor ya. Yağmurlu havada. Abi bir tane video on sekiz yaşında çocuğu mafya gibi adamlar benzinlikte dövüyor. Biliyorum onu. Yağmurda motor özellikle daha da sıkıntı.
Yok, yok. Yok iyiyim ya. Motora sürttüm, şey olmadı.
Sen bir de harbi lan Trabzon Trabzon full yağmur. Millet nasıl geldi başına? Bura Türkiye değil ya. Herkes hoş geldi. Aleykümselam, hoş geldin Turan. No blinker tamam. Sinyal çakmamış. İyi vurmuş da niye vuruyorsun ki kardeş? Aman koyayım. Hayır mı la? İşte bak bunu yapmayın. Bak bu motorculara söylüyorum. Benim izleyicileride de motorcu vardır. Yapmayın şu hareketi. Şu aralardan geçip ondan sonra bir adam sana bir yeri değdiği meydiği zaman laf yapmayın abi. Araba gibi sürün araba, motor, araba, araçsa. Madem araç muamelesi istiyor. Gerizekalı. <laughs> Ulan yazık adamın arabasına amına koyayım. Adamın arabasına yazık değil mi? Yazık adama ya. Motor da güzel bir şeye benziyor. Ben mi cahilim? Motor güzel gibi.
Kötü mü? Eski mi? Anlamıyorum vallahi hiç motordan.
Üç tane lambam yanıyor babam, hala beni görmüyor. Üç tane
Bunda bir şey yok ya. Zaten yavaş gidiyorsun.
Üç tane lambam yanıyor babam, hala beni görmüyor.
Ne olacak çok merak ediyorum. Neyi fark ediyorum? Aynı taksi olduğunu sonradan fark ediyorum.
Başkanım üç tane lambam yanıyor. Çakar lambalarımı yola atlıyorsun da. Abi solundan geçemem işte. Buradan da geliyorlar. Biraz dikkatli olun lütfen.
Bu adam bildiğin YouTube'a YouTube'a içerik yapmaya çalışmış amına koyayım. <laughs>
Dayıoğlu sen buraya girdin. Niye sinyal vermiyorsun? Sinyal niye kullanmıyorsun usta? Vallahi görmedim olmuyor.
Amcaya bak, çarptı bir de geçiyor. <laughs> Ne yapıyor ya?
Ablam ne yapıyorsun sen ya? Hadi. Bakmayacaksın ablacığım.
Tribe girdi, tribe amına koyayım. Ya <laughs> şov yapıyor şu an, şova geçti.
Bakmayacaksın ablacığım.
Tamam olmuş bitmiş bak. Şu an şova geçiyor bak. Ş- şurası şov bak. Bak bak. Aa, iki parmakla şey yapıyor falan. Aman koyayım.
Plakasını falan çekiyor ya. <laughs>
Bugün karda motor nasıl sürülür onu göstereyim bakalım.
Göreceğiz şimdi birazdan kaymanı izleyeceğiz gibi.
Bir de çok kötü, gözüm buharlaştı. Bir de siyah vizör takılı. Ananı satayım, motor yerde. Dur lan şu çocuğa yardım edeyim. Ananı sik. Kız mı lan bu? Oha.
<laughs> Oha! Ya niye bu kadar şaşırıyorsun oğlum? Ne var bunda amına koyayım? Kız mı lan bu? Oha!
Dur lan şu çocuğa yardım edeyim. Ananı sik. Kız mı lan bu?
Oha!
Oha. İyi misin? Birisi mi çarptı, sen mi vurdun? Dur ya, tutayım ben. Bismillah.
Nasip olur mu be?
Abla bu yağmurda motor mu sürülür ya? Hani ben anlarım, ben deliyim de sen iyi misin, bir şeyin var mı?
Sen niye sürüyorsun ama?
Neren ağrıyor?
Kolumu çarptım, çok kötü kolum ağrıyor.
Birisini aradı mı?
Biraz bir R P gadlık var gibi burada.
Gelecek mi?
Hayır, aramadım. Söyleyemem kimseye.
Tamam abla dedi oğlum, illa sokakta gördüğü her kadına şey yapmak zorunda mı amına koyayım? Siz de boş yapmayın ya. Aha yarrağı yedi. Umut Aksoy. Allah yardımcın olsun. Bak çok kötü. Karlı marlı yol. Bir tane Deus itoğlu çıkacak şimdi karşısına. Ben biliyorum bu sahneleri. Geliyor bak bak bak. Döndü o. Kesin döndü. <gasps> Amına kodumun köpeği diyor. Ayıp lan. Köpeğe de hiçbir şey olmamıştır. Ben size bir şey diyeyim mi? Köpek gitmiştir. Hiçbir şey olmamıştır.
So great for my city, I'm the realest one that's rep.